Mert.
Günaydın Deniz Hanım. Ben uyandırma servisinden arıyorum.
Uyanır uyanmaz sesini duymak çok güzel Mert. Gerçekten çok güzel.
Senin de sesini duymak çok güzel. Nasıl, iyi uyuyabildin mi bari?
Evet, hem de bebekler gibi uyudum. Sen ne alemdesin?
Ben de çok güzel uyudum. Keyfim yerinde. Üstelik o Gözde de aramadı.
Beni de aramadı. Hem mesaj filan da yok. Belki bizden vazgeçmiştir artık. Bizi rahat bırakır.
Aman yine de biz temkinli olalım. O dengesizin sağ solu belli olmaz.
Evet haklısın canım. Ama lütfen canını sıkma, olur mu? Bu da geçecek.
Tamam. Uzatmayalım Deniz Hanım. Siz bugün ders çalışacaktınız değil mi? Beni ara ve uyandır dediniz. Hadi bakalım şimdi kalkın.
Ya Mert 5 dakika daha ne olur.
Aa, tembellik yok. Bugün ders çalışılacak. Hadi bakalım ayağa kalk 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 kalk.
Peki tamam. Kalkıyorum. Şimdi?
Şimdi doğruca banyoya gideceksin. İlk önce yüz yıkanacak. Marş marş hadi bakalım.
Ya Mert çok kötüsün. Biraz daha uyumak istiyorum.
Denizciğim, benimle pazarlık yapmasan çok iyi olur. Seni 5 dakika sonra tekrar arayacağım.
Banu.
Kızım, bir ömürde iki hayat olmaz. Bu kadar yalan taşınmaz. Gün gelir altında kalıverirsin. Aklında, kalbinde çöker. Benden demesi. O kafandaki 40 tilkinin kuyruğu var ya, o kuyrukların hepsi birbirine dolanacak yakında. Sonunu sen düşün. Bu yoldan vazgeç. Gayipten haber vermek Allah'a mahsus ama yalandan, oyundan vazgeçmezsen sonun kötü olacak. Benden söylemesi.
Banu!
Ay ne var abla ya? Bağırma.
Ya ne o akşamdan beri bir dalgınlık? Ne oldu, ne dedi falcı?
Aman bir şey dediği yok. Saçma sapan şeyler söyledi işte.
Tüh. Senin bu kadar etkilendiğini görünce ben de gideyim demiştim ama.
Sana diyeyim, senin hayatın ikiye bölünmüş gibi. Sanki aklında, hanende, kalbinde böyle bıçak gibi ikiye bölünmüş.
Aman yok yok abla ya. Hiç gerek yok. Boş ver. Bir şey söylediği yok işte. Durduk yerde kafanı karıştırır. Boşuna para israfı.
Pek hoşuna gitmedi galiba söyledikleri. Yoksa git git diye tuttururdun.
Yok ondan değil. Aman annem abartmış işte. Bir şey bildiği yok yani kadının. Anca uyduruyor.
Ne söyledi peki?
Of abla. Aman Fuat tam sana göre dedi. Yani saçmaladı.
Ha, ondan beğenmedin sen falcıyı. Söyledikleri işine gelmedi tabii. Yoksa benim tanıdığım Banu anlattıkça anlatırdı artık.
Of abla yeter. Üf, sıktı beni bu falcı meselesi. Okula gideceğim, duş almam lazım.
Günaydın hocam. Çok erken değil mi saat? Çıkıyor musunuz?
Evet, bugün okulda çok işim var, onun için erken gideyim dedim. Ne, uzun müddettir konuşamadık. Nasıl gidiyor okul?
Ders programı çok yoğun hocam. Ama sizi böyle görünce bu tempoya alışmam gerekiyor sanırım. Ömrüm böyle geçecek galiba.
Biliyorum işin çok zor ama bir hastanın hayatını kurtardığın zaman bütün sıkıntıların uçup gider.
Şikayet etmiyorum zaten hocam. Bu benim hayalimdi. Benim, annemin.
Ben gideyim çünkü çok geciktim Denizciğim. Daha sonra yine konuşuruz, tamam mı?
Peki hocam, görüşürüz.
Hoşça kal.
Alo.
Alo. Deniz Hanım, süreniz doldu. Yataktan kalkılıp yüz yıkandı mı acaba? Lütfen tembellik yok. Hadi bakalım.
Sorumluluğumun bilincindeyim Mert Bey. Uyandım, yüzümü yıkadım. Birazdan derse başlayacağım. Lütfen uyandırma servisi olarak haddinizi aşmayınız.
Kraliçem, keşke seni öperek uyandırabilseydim.
Deli.
Tamam neyse, ben seni daha fazla tutmayayım da ders çalış. Hadi bakalım.
Peki, teşekkür ederim uyandırdığın için Mert. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Sen de çok iyi bak kendine tatlı canım. Hoşça kal.
Ya nerede kaldı bu Ozan ya?
Alo.
Ozan?
Ozan uyuyor canım. Akşam ara sen onu akşam.
Ozan uyuyor mu? Ben şimdi seni uyandırmasını bilirim.
Ne var ya?
Ozan!
Ya ne oluyor ya? Delirdin mi sabah köründe? Ne bağırıyorsun?
Ya kalk dedim, kalk. Çabuk, işimiz var.
Ne işi ya?
Ozan, sen bizim kameramanımızsın. Unuttun mu?
Ah, canım ben bugün kendime repo verdim, tamam mı?
Ya kalk dedim, kalk! Kalk!
Ya tamam kalktım tamam. Yeter ki sen bağırma.
Bana bak. Eğer kalkmazsan gelir tepende bağırırım ona göre.
Ya tamam kalktım geliyorum. Kapat.
İyi, aferin sana. Hadi hemen gel o zaman.
Of, abi nereden bulaştım ben bu film işine ya? Üf, Allah kahretsin ya.
Sizin kalbiniz yüz sütle birleşmiş. Tam sana göre bu F oğlan. Ama velakin kalbinde büyük bir sırrı var bu oğlanın.
Ya falcı dedi diye ne sırrı olacak çocuğun? İyi de bu falcı öyle sıradan bir falcı değil ki. Kadın her şeyi biliyor. 45 dakika sonra malları teslim edeceğim. Sakın gecikme, fazla vaktim yok. Kim bu ya? Hay Allah, okuduğumu da anlayacak şimdi. Sileyim.
Hadi kalkabiliriz.
Nereye gidiyoruz?
Sen nereye istersen güzelim söyle yeter. Alo. Ne haber? Mesaj mı? Yo, almadım. Neyse geliyorum zaten. Orada konuşuruz, tamam? Hadi görüşürüz.
Hayrola? Kim aradı? Nereye gidiyorsun?
Yok ya, öyle önemli bir şey değil. Halam hastalanmıştı ya, hastaneye götürecektim. Onu unuttum işte. Neyse boş ver sen bunu. Hadi gel ben seni eve bırakayım.
Kesin bir şeyler karıştırıyor. Var. Evet, bir sırrı var. Ve ben bu sırrı çözeceğim.
Günaydın Hacer Hanım.
Günaydın İkbal Hanım. Yorgun görünüyorsunuz. Hasta mısınız yoksa?
Yo, iyiyim. Jüri işine canım sıkıldı biraz.
İkbal Hanım, Allah emeğinizin karşılığını boşa çıkarmaz. Siz söylenenlere öyle kulak asmayın, üzmeyin kendinizi.
İnşallah Hacer Hanım. Bahri yok mu?
Ay yok, bugün erken çıktı o. Okulda biraz işi varmış da.
Hı, Allah Allah. Neyse, bana portakal suyu sıkar mısınız lütfen?
Tabii hemen.
Evet, şimdi bağlanıyor olmam lazım, değil mi? Meryem! Meryem merhaba, nasılsın?
İyiyim Bahri, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ya geçen gün için özür dilerim Meryem. Bu bağlantı kesilince ben tekrar bağlantıyı kuramadım. Araya iş güç girdi. Bu ara bir de İkbal'in işinde bazı sorunlar var. Onun için özür dilerim.
Bahri. İnan açıklamana gerek yok. Müsait olsan arardın zaten, biliyorum.
İyi görünüyorsun sen. Keyfin nasıl?
Zaman ne gösterir belli olmaz. Ama şimdilik iyiyim. Bir ameliyat daha var biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Her şeyden haberim var. Zaten senin bütün test sonuçlarını, raporlarını bana gönderiyorlar. Durumun son derece umut verici.
Deniz'im nasıl Bahri? Bir sıkıntısı yok değil mi?
Hayır hayır, hiçbir sıkıntısı yok. Sen onu düşünme. Onun keyfi yerinde, okula gidiyor geliyor.
Çok özledim kızımı. Bir kez olsun onu uzaktan görebilmek. Onun kokusunu duyabilmek için neler vermezdim.
O da olacak inşallah Meryem.
Gerçekten inanarak mı söylüyorsun bunu? Ölmeden önce kızımı son bir kez daha görebilecek miyim?
İkbal Hanım, siz gerçekten iyi misiniz?
Kötü mü görünüyorum?
Biraz.
Anne sen kötü müsün?
Yok oğlum, iyiyim.
Ama Deniz ablam öyle diyor.
Sıkmayın artık canınızı İkbal Hanım.
Okulla ilgili bir meseleye canım sıkıldı da o kadar.
Umarım önemli bir şey yoktur.
Deniz, acilen çıkmamız lazım yoksa Mehveş bizi öldürecek.
Özgürcüm kahvaltı etmeyecek misin?
Yok Hacer teyze, Mert aşağıda bekliyor. Okula gitmemiz gerek. Hadi Deniz.
Konu her neyse umarım çabucak çözülür İkbal Hanım.
Ben okula gidiyorum.
Tamam yavrum, güle güle. Allah zihin açıklığı versin.
Geç kalma ha.
Tamam baba.
Of of. Ben nasıl çıkacağım bu işin içinden Sabiha?
Nasıl çıkacağın belli Kazım. İşe geri döneceksin.
Olmaz dedim kadın.
Olur Kazım. Aklını başına al. Pire için yorgan yakılır mı?
Bazı zaman olur yakılır. Adam kalmak için değil yorgan, ev bile yakılır.
Allah'ım ya Rabbim. Bu ne inattır be adam? Kır şu inadını, rüsva etme bizi. Git işine geri dön.
Sözümden dönmem ben. Bunca senedir tanıyamadın mı sen beni? Tükürdüğümü yalar mıyım hiç?
Yalamazsın. Allah'ım ya Rabbim. Bir kere de yüzümü tam güldür ya Rabbim ya. Bir kötülük mü ettim ben? Kızıma çeyiz aldım. O bile kursağımda kaldı. Nasıl sevindiydim çeyizler geldiğinde.
Of of.
Almaz olaydım. Ama kızım el evinde eksik kalmasın dedim. Şükran Hanım gelin ağzına düşecektik o zaman da. Aldım da sırtımdan bir yük kalktıydı.
Sabiha yeter!
Yalan mı? Kızlarını dımdızlak gönderdiler mi deselerdi? Bu yükü taşıyabilir miydik?
Yahu anlamıyor musun sen beni? Bu işte çalışmak da bana yük. Sırtımda büyük yük.
Ya her iş yük. Ha o iş ha bu iş. Ya senin patronun kötü de beriki iyi mi sanki? Hem sen adamın sağ koluydun, el üstünde tutuyordu seni.
İstemem! Böyle bir adamın sağ kolu olmam ben. Ya bu adamın ne mal olduğunu kendi gözümle gördüm diyorum sana. Allah Allah!
Nereye gidiyorsun?
Biraz yürüyüp düşüneceğim izninle.
E konuşuyorduk şurada.
Senin konuştuğun laf belli. Hadi eyvallah.
Allah Allah, bu da yeni adet ha. Yürüyecekmiş.
Ah, hoş geldin Burak.
Herkes nerede?
Yoldalar, geliyorlar. Konuşabildin mi Tankut'la?
Konuşmadım. Konuşmam da. Benim sanatım kimsenin oyuncağı olamaz.
Haklısın. Çay, kahve ne getireyim sana?
Tek istediğim birazcık sessizlik. Ekip yolda değil mi?
Yoldalar, yoldalar. Gelirler şimdi. Yani umarım yoldalardır.
Oo beyim hayırdır, erkencisin?
Ya kanka sorma ya. Şu film işine girdik, elimize bulaştı. Bugün yine Mehveş teyzemin emrindeyim.
E oğlum gitme madem gitmek istemiyorsun.
Aman abi sen Mehveş tanımıyorsun. Acayip silahları var. Tam bir işkence uzmanı kız.
İyi. Aman diyeyim dikkat et de film çekeyim derken film olma benim gibi.
Olmam, merak etme. E sen de gel.
Yok abi. Bu disiplindi, gözdeydi filan derken çok bunaldım. Biraz evde takılacağım bugün.
Tamam, sen bilirsin. Görüşürüz.
Hadi güle güle. Arkadaşım kim bu saatte ya? Üf. Alo. Baba? Ha babacığım. Yok baba, olur mu öyle şey? <laughs> Ne yeni kalkması? Çoktan kalktım. Temizlik yapıyordum. Evet baba. Maalesef baba, okula gidemiyorum. Bahri Hoca'nın yüzünden. Tabii ki babacığım. Sizin de dediğiniz gibi. Siz gerekeni yapacaksınız. Evet baba. Sağ olun babacığım. Siz hiç merak etmeyin. Ben de işte evde kitap falan okurum. Ha. Evet baba. Sağ olun. Saygılar sunuyorum babacığım. Bir mukabele. Hoşça kalın. Sağ olun. Hadi bakalım Battal Gazi. Asıl şimdi görüşeceğiz seninle. Ha.
Meryem. Meryem lütfen ağlama. Bak Deniz için endişelenme. Eminim sen de iyileşeceksin. Moralini biraz yüksek tut.
Uzaklarda olsan da varlığın bana güç veriyor Bahri. İyi ki varsın.
Sen moralini yüksek tut. Bak ne olursa olsun bir yolunu bulup senin Deniz'i görmeni sağlayacağım. Yeter ki sen kendini bırakma.
Bahri, sağ ol. Her şey için sağ ol. Sana karşı çok mahcubum. Sen sandığımın aksine çok iyi bir baba oldun. Sana haksızlık ettim.
Meryem ne olur böyle konuşma. Yani Deniz benim de kızım. Sen gönlünü ferah tut.
Seninle konuştum ya. Şimdi daha iyiyim. Daha fazla konuşmak isterdim ama gitmem lazım. İlaç vaktim geldi.
Tamam Meryem, tamam. Yalnız bak sakın aksatma tedavini, tamam mı? Nasıl olsa sonra yine konuşuruz. Moralini yüksek tut. Hoşça kal.
Sen de hoşça kal Bahri.
Demek Deniz Hanım'ın annesi hastaymış ha? Anlamalıydım. Hem ben tek başıma ne kadar yeterli olabilirim ki? Daha yaşım kaç başım kaç. Bu çocuk hem annesi hem babası olacak.
Benim gibi.
Bir şey mi dedin?
Emine, biliyor musun? Benim babam yok. Ben bebekken ölmüş. Annemse o beni bırakıp gitti. O yüzden şu anda kimse seni benden daha iyi anlayamaz.
Acaba Deniz Hanım annesinin şu an nerede olduğunu biliyor mu?
Nerede kaldı bunlar?
Merhaba.
Ya sonunda gelebildiniz.
Geç kalmadık değil mi?
Yok yok. Ama Burak çok sinirli. Ya bir şey derse alttan alın, olur mu?
Allah Allah. Öyle bağırıp çağırırsa ben burada bir dakika durmam, haberin olsun.
Mert sakin ol, daha yeni geldik.
Of, ya bu Ozan nerede kaldı ya?
Hah, iyi insan da lafının üstüne gelirmiş.
Selam.
Nerede kaldın Ozan?
Geldim işte. Işıl nerede?
Öf ya of ya of. Hadi geç kameranın başına. Deniz sen de kostümlere bak. Mert sen de bunu al. Hocam biz hazırız.